Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Ecelere gidiyorum. Yani hep birlikte gidiyoruz kızlar olarak. Böyle saçımı da ördüm, nasıl olmuş, beğendiniz mi? Şimdi yola çıkacağız. Evet, hava burada karlı değil, benim kar yağdı ama tutmaz. Öyle.
Hello.
Evet, geldik.
Ece sen de çekeyim mi? Ecelere geldik arkadaşlar.
Evet. Ece şu an gözükmek istemiyor.
Ay soğuk kirpiğim
Saçını
<laughs>
yok.
yapacakmış. Ben de
Soğuk kirpiğim yok. Benim de yok.
var bu arada.
Var.
Benim de şu an gitti.
Ama senin zaten kesilmiştik yapayım.
Benimki de çok kötü.
Burada bir tane tatlış var. Dur kediyi göstereyim dur. Vanilya bir tanıyorsun zaten. Kedi.
Terliğimi sileyim. Ay çok saçma.
Afiyet olsun.
Si. Olur.
Tam
Ya Ayşegül mü?
Çekiyorum.
Ayşegül'ün kurabiyesini deniyoruz.
ön kamerayla çek ya. Ön kamerayla çek. Kanka ön kamerayla çek.
Döndüreceğim.
Hadi çekilin kızlar, ben yokum.
Çok kötü. Yani çok sert.
Merhaba.
Tadı güzel ama sert.
Merhaba.
Ayşegül dişimi kırıldı.
Bir saniye. Ben evde bak, bu asıl yumuşağı bu.
Konuşamıyorum.
Ayşe öyle bir kurabiye getirmiş ki. Dişçiye gideceğiz birazdan.
Kanka siyah ol.
Selam.
Pijama party.
<laughs> Saat kaç?
Pijama girl.
Pijama girls, girls night.
Girls night.
Bu arada bunlar YouTube'da çıkıyor. Evet arkadaşlar, şu an Ece'lerdeyiz. Birazdan bir şey.
Göklerde kartal gibi.
Evet arkadaşlar, bugün herkesi evimde ağırlamaya karar verdim ama biraz agresifler.
YouTube'a video.
Ya dik çek ya.
Ben böyle beklemiyordum.
Al kırdım kırdım.
Salak.
Biliyor musunuz arkadaşlar, ben Ayşegül'ü çok seviyorum. Hangisi Ayşegül?
Bu benim ilk makyaj malzemem.
Buradayım kız.
Buradayım. <laughs> Şurada da Ece var. Burada Defne var.
Evet arkadaşlar, şimdi markete
Dur bir dakika.
De gidiyoruz.
gidiyoruz. Markette bir challenge yapacağız bence.
Market.
Challenge'ımıza markette devam edeceğiz.
Evet.
Asansör çökecek.
<laughs> Şimdi challenge'ı şu olarak düşün.
Kanka bak.
Kötü bir olay oldu.
Beni almaya gelmişler. Ben babama yarım saatimin daha olduğunu söyledi zannediyorum annem. Annem hiçbir şey söylememiş. Ve şu an geri gidiyoruz yani.
Tanemi bizim eve aktarıp tekrar markete yürümemiz lazım. Sırf sizin için yani. Değer.
Aa, ondan alabilirsin. Yeşil değil mi senin?
Değil mi Ayşe, takipçilerin için?
Evet.
Ayşegül beni seviyor musun?
Seviyorum ya. Bu da böyle soruları bir benden alıyor kanka. Evet arkadaşlar, biz yeni markete geldik.
Markete geldik. Şimdi
Çünkü az önceki uzak kaldı buraya.
Şimdi Ece anlat konuyu, temayı.
arkadaşlar hiç denemediğimiz abur cuburları doldurup evde tadım challenge.
Evet.
Başka bir konumuz vardı ama o başka güne nasip oldu.
<laughs> Evet.
Çünkü bugün olmadı. Neyse, içerik çıkmış oldu.
O zaman geçiyoruz.
Hadi.
Bye.
Evet arkadaşlar, şu anda geziyoruz, dolaşıyoruz, alacak bir şeyler bakıyoruz.
Çok kötü onun tadı. Evet.
Şu şekilde.
Kanka şunu diyor da çok kötü onun tadı.
Kötü bu etler güzel mi? Taş gibidir.
Güzel kanka.
Kanka taş gibidir.
Vallahi yumuşak yumuşak.
Bunu ısırınca kağıt tadı gelir.
Yumuşak yumuşak.
Ben almam valla. Ben paramı harcamak istemiyorum.
Ben o zaman şunu alalım işte bu.
Bence bu iyi.
Bir puding alalım ya.
Ben bubble tea alırım kendime.
Dur dur. Kendime mi ya? Değil mi?
Şu sarı şey ne?
Birlikte deneyeceğiz.
Sarı şey ne?
Burada bunun başka şey var.
Bunu alıyorum kanka.
Sarı peynir helvası.
Kıbrıs tatlısı da var, o ne?
Kıp tatlısı deneyelim. O daha güzel.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Ay video çıkmış.
Akıllı ol Memati.
<laughs> Bir şey olmaz herkes.
Arkadaşlar sizin için çok zor hava şartlarında 2 tane market bakkal, 5 tane hatta ne 2 tanesi, 5 tane bakkal gezdik.
Hangi anda kesinlikle.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Eve gidiyoruz.
Evet geldik.
Şimdi deneyeceğiz.
Eve geldik. Ürünleri gösterelim önce.
Evet.
Ben kadife tatlısı ekledim. Yani çoğunuz denemiştir belki ama başka hiçbir şey yoktu cidden.
Evet. Evet.
Az olmasın diye aldık. Bir de şöyle muzlu bir şey buldum. <laughs> Dondurmaya benzer. Onu aldım. Bakacağız şimdi.
Defne bunu almış. Anlat bakayım.
Bu Dubai çikolatasının Antep fıstıklı kadayıf dolgulu sütlü kurabiyeymiş.
Kurabiye.
Bence bu çok güzel bir şey bu arada. Ben ümitliyim abla.
Bu.
Hep de Dubai çikolatalı. <laughs> Dubai çikolatalı süt.
Şöyle.
Bu herkes denedi bu arada. Bu. Ben hiç denemedim.
Hayır bu arada bir şey bunun başka bir markası olanı var.
Ben de denemedim.
Evet.
O.
Zen.
Evet.
Tamam şimdi bardaklara.
Bu. Şimdi ilk tatlıyla mı başlayalım? Bununla mı?
Bence içecekle başlayalım. Önce şunu bir içelim.
Bence kanka bununla başlayalım. Bunu bir atalım aradan.
Evet.
Büyük bir şey.
Tamam.
Tatlısı başlayalım. <laughs> Şimdi tahmin yapalım.
Yani kadife tatlısı derken
Ben çok beğenmiyorum. <laughs> Red Velvet.
Ben denedim bu arada. Kolpa olmasın.
<laughs>
<laughs>
ben hiç daha önce denemedim ama çok görmüştüm yani.
Bence bu biraz tatsız.
Bana da öyle geldi.
Durdursana, açamıyorum.
Tamam, ben orayı keseceğim.
<laughs>
Oo, buralar kesiyorsa ben bunu biraz sıkayım.
Bekle dur. İçinden kabını çıkaralım.
Saçım çok mu kötü?
Şimdi başlatırsın burayı. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar şimdi bunu deneyeceğiz.
<laughs> İşinin profesyoneli.
Öncelikle <laughs> ben küçükken hep YouTube çekiyordum. Ayşe'ye bunu teslim etmek istiyorum.
Sonra bana lütfen.
Yorumumu yapacağım.
Buyurun efendim.
Benim...
Güzelmiş bu arada. Ben <laughs> kötü dedim de güzelmiş.
Aa, çok iyi bu arada.
Bir şey tadı var. Hindistan cevizi mi bu?
Çok fazla Hindistan cevizi tadı var.
Evet, Hindistan cevizi. Bence kreması Hindistan cevizli.
Bence de.
Teker teker yine takdim etsene lütfen.
<laughs> Takdim. Ben de alayım.
Of, bana da ver.
Kaşığı biraz küçük.
Ben bunu 10 üstünden
Bana da.
Bol kremalı yerinden vereyim sana.
10 üstünden 7 veriyorum. Kaç veriyorsunuz?
7,5.
Ben 8 veriyorum. Çok iyi.
Çünkü niye 7? Ben daha böyle çikolata şeyler seviyorum. Bence bir de bu mide bulandırıcı biraz çok yersen.
O çok iyiymiş.
Bence de ama böyle hafif hafif bir tatlı bence.
Güzel.
10 saniye.
Yok ben yedim.
Diğerine geçelim.
Saniye.
Evet sıradakine geçiyoruz. Ne gelsin?
Bence midemiz bulanmadan bunun ziyafetini çekelim.
Evet.
Bence de.
Bu yeni çıkmış.
Gösteriyoruz. Şöyle bir şey.
Bu arada ben daha önce bunu görmedim. Yani.
Aç.
Ben daha önce görmedim.
Ben gördüm o markette. <laughs>
Hatta sonra bununla bunu mix edelim.
Ananın.
Ay kanka bu nasıl açılacak bilmiyorum. Dur makas da açalım.
Makas da.
<laughs> Barbie'li makasla.
Oo. <laughs> Dök.
Ben şu bardakları dökeyim mi o sırada?
Ama çalkala bir.
Ama dök. Evet, önce bunu.
Şimdi bunun şekli şöyle biraz dökülmesin diye.
Uf, ama incecik, çok
Bakıyorum.
Hadi Ayşegül.
uyduruk.
Güzel bir ses çıktı.
Dur yorum yapma.
Sonra neyse
Dur bir dakika.
Hepimiz yiyelim öyle.
anlayacağım.
Sizce bu ne renk? Bence bu yeşil.
Baktı Urfa hoş.
Kahverengidir onun, ne yeşili o? <laughs> Ana.
Anladın değil mi sen? Şimdi al.
Ben de yiyeceğim. Dur sütü açıyorum.
Yeşil çıktı arkadaşlar.
Bir koklama testi yapacağım.
Hayır be ya.
Ay bir şey diyeyim mi?
Kavga çıkarmayın sakın ha.
<laughs> Niye iki tane bardak var?
İlk önce şöyle bir az az ekleyeyim de olay çıkmasın.
Kardeş payı. Hı. İçme şimdi, dur dur. Ece denesin.
Dur tamam.
Şunu da koy da şimdi.
Tamam.
Şunu dene bir.
Uf, çok heyecanlı. Ben en çok bunu merak ediyorum. Bir tuz tadı falan geliyor. Değişik bir şey.
Ya bunun tadı biraz ceviz ağacındakinin ilk aroması geliyor.
Ben bir şey diyeyim mi? Hiç beğenmedim bunu. 70 liraya değmez.
75 lira yalnız.
Ben hiç beğenmedim. Sıfır.
Bir ceviz ağacının havası var bunda. Öyle bir şey var.
Bir ısırık daha alalım hepimiz.
Çok tatlı yalnız.
Evet.
Kanka ben hiç beğenmedim. Asla almam.
Ben beğendim.
Orta kısmı daha güzel.
Hayır mesela markete gittiğimde de ay ben bunu alayım demem. Siz der misiniz?
İçiyoruz.
Normal sütü daha güzel bu arada, çikolata bunun sütü.
İğrenç.
Şurup tadı geliyor.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Ya ya.
Geliyor. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok kötü.
Ya bunun normal şeyi çikolata sütü çok güzel.
Çok kötü.
Ama bu olmamış.
Çabuk başka bir şeye geçin. Çok kötü tadı.
Kanka biz zehirleneceğiz.
Evet. Dur suyu alayım.
Evet arkadaşlar.
Yani şimdi Dubai yorumlamasını yapmadık, puanlama Dubai'ye.
Kötü bir moladan sonra geri geldik.
Dubai yorumlaması şöyle.
Ben ikisine de 5 veriyorum.
Hayır, alakası yok. Ben Dubai'ye 6 veriyorum.
Defne başla.
Süte 3 veriyorum. Çok kötü.
Şimdi çikolata hadi 6, biraz gideri var. Süt de 4 olsun.
Ben çikolataya 3 veriyorum.
Ya.
Süte 0 veriyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Şurup tadı geliyordu.
Soğuk olsa çok güzel olurdu bu şimdi.
Ne alaka? Çok kötüydü.
Şimdi bu neydi?
Bunu ben aldım ve çok ümitliyim.
<laughs> Çubuk var bu arada bunun içinde.
Şöyle bir şey.
Çabuk bir şey.
Çubuk var galiba. Açıyorum.
Vallahi çubuk var içinde.
Wow.
Oo.
Oh my god. Ben bunun çileklisini yedim bu arada.
Kanka daha küçük.
Ya hadi.
Ay çok kötü kokuyor.
Hadi hadi.
Sakız kokuyor. Lan sakız kokuyor.
Muzlu sakız kokuyor.
Böyle Big Bubble kokuyor bence. Çok iyidir.
Zaten muzlu ya. Ama bunun içinde sakız var o zaman.
Aynen sakızı.
Çok kötü.
Getir.
Çikolatası çok kötü.
Getir, getir. Getir, getir.
Ay.
İçindeki muzla alakası yok bu arada.
İçindeki şurup.
<laughs> Ne yeşil bir şey var içinde.
Bırak. Dubai.
<laughs> Çok kötü tadı.
İçinde yapay muz tadı var.
Çok kötü.
Bayağı çikolatası
<laughs> Yok,
Çok
güzel ama.
çok güzelmiş.
kötü.
Ben beğendim bunu.
<laughs>
Çok kötü. Baksana.
Bizim zevklerin alaka seviyesi.
Kanka vlogun başında saçlarımıza bak şimdi saçım.
Kanka bu arada Big Bubble'ın sakızına benziyor. Gidiyor bence. Çok güzel.
Gidiyor. Çıkışı da güzel olacak.
Tamam bir dakika
Ben beğendim, yiyorum.
yiyelim, geliyoruz.
Buna puanım 8 benim.
Şimdi bunu deneyeceğiz.
Bir dakika soğuk. Soğuk.
Bunu bardaklara dökmedik çünkü yeni rengi gözükmüyor diye.
Kafayla yedik benim.
Ayşe başlasın.
Bence bir...
Çalkalama bu ya, manyak mısın? Patlayacak.
Bunu şey deniyordu Doktor Aydın.
<laughs>
<laughs> Bu niye reklam yaptın ki mesela?
Bitirecek. Ben bu arada başka marka içtim böyle.
O çok tatlı bu arada. Bu o kadar tatlı değil.
Çok güzel bu arada. Böyle değişik aroması çok güzel.
Güzel bu. Ama soğuk olsa çok daha güzel olur.
Bence ananası daha güzeldir.
Çok güzelmiş bu arada. Versene biraz içelim.
Bunu bir şey söyleyeyim. Dondurucuya alsak 2 dakika daha soğuk olsa güzel olur.
Bence kapatın ve dondurucuya atalım, bir daha içelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, denememiz bu kadardı. Her şeyi denedik. Puanladık. Ha, bunu puanlamadık. Ben buna 8 veriyorum.
8.
8 gayet güzel.
8 8 var. Ben çok başarılı bir deneme olduğunu düşünmüyorum. Çünkü <laughs> ben bir tek hayır öyle başarılıydı da tatları güzel değildi.
İlginç şeyler bulamadık. Daha büyük bir markete gidip yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Ben bunu beğendim. Bir de kadife tatlısını, o kadar. Diğerleri çok kötü.
Ben bu yani muzu çok beğendim. Evet arkadaşlar, bu videonun bu kısmı bu kadardı. Gerisi evde. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün cumartesi. Biz bu videoyu çarşamba çektik. Ufak bir sıkıntı oldu ve ben kapanış çekmeyi unutmuşum. O yüzden şimdi çekiyorum. Bu arada korkmayın, mide fesadı falan geçirmedik. Evet arkadaşlar, böyle bir eğlenceli videonun sonuna geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Kurabiye neyle? <laughs>